Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hep yapacağız bu yine. Bugün yine FNAF iki oynayacağız. Şimdi hemen başlayalım. Hatırlarsanız arkadaşlar en son gece ikiyi bitirmiştik. Şimdi gece üçten devam ediyoruz. Gece üçten devam. Ses de içi gelmiyor ya. Zaten şunu. Bak. Burada Chica, Bonnie, Freddy, Foxy. Hadi neyse. Bak. Foxy. Bak Foxy. Güzel kardeşim benim. Al al Fox, Foxy. Al. Kör ol, kör ol. Tamam, gitti Foxy. Gece dördü geçtikten sonra video bitecek arkadaşlar. Ondan sonra final bölüm gece beşten sonra zaten final. Ama e, flashlight'ınızı çok harcamayın dediğim gibi. Bir de e, şu ventlere baktığınız zaman çok şey gitmiyor. E, neyse. Al al. Foxy kör ol. Kör. Hadi. Hadi evine git. Evine git. Gitti. Bu arada niye bunlar harekete geçmemiş? Bak. E, şu an hiç kimse yok. Flashlight'ınızı çok harcamayın. Benden size tavsiye. Sadece Foxy'de harcayın o kadar. Şu an saat bir. Bak. Yine Foxy geldi. Biliyorum zaten. Al kör ol Foxy. Hadi git git. Evine git. Ya git. Hadi git. Gitti. Bunlar niye hareketi geçmiyor bu arada cidden? Bak Chica hareketi geçmedi. Fred, Fred hareketi geçmedi. Bonnie hareketi geçmedi. Zaten şu... Ne oluyor anasını? Lan? Foxy gider misin? Al, yani git. Hadi hadi git. Gitti. Ah, ah Bonnie hareketlenmiş. Bonnie burada. Se Selamünaleyküm. Bak hello dedi. Şu an Balon Boy bu Bonnie'nin orada olduğu yerde.
Sıkıntı yok. Ve arkadaşlar bazen kameralarda ventlere bakın. Ve ventlere bakmayı ihmal etmeyin. Yoksa ölebilirsiniz. Çünkü ventlere bazen Bonnie giriyor. Şey işte. Ventlere oyuncak Bonnie, normal Bonnie, Chica'lar falan filan giriyor. Heh, gitti. Tamam. Şu an güzel. Gidiyoruz. Evet. Ya. Arkadaşlar bakın burada Chica var. Bakın Chica gitmiş. Aa, Bonnie de gitmiş. Bonnie nerede? Yok. Oyuncak Bonnie demiyorum. Bo- normal Bonnie. Normal Bonnie nerede? Bak, Vent'te Balon Boy var. Hayda, Chica da Vent'e girmiş. Aa, Foxy merhaba. Hello. Hello. Hello Foxy. Hadi git. Aa bakın. Son anda maskeyi taktım. Chica git git. Kim Vent'te? Balon Boy Vent'te. Tam yok. Hayda, bu arada flashlight'ım bitiyor. Ya flashlight'ım bitiyor ya. Bu arada benim flashlight'ım bitiyor harbi. Aa bakın Bonnie burada. Bonnie vent'e girecek. Hayda oğlum flashlight'ım bit bitecek ya. Fox ne olur git bak, flashlight'ım az. Bir hatta. Hayda şu an var ya. Balon Boy hala burada. Aa hayda. Bir şey değil mi? Öldük arkadaşlar. Çünkü flashlight'ımız az. Yani şu an. Ben flashlight'ımı kullanmadım ki çok fazla. Neredesiniz? Aa bakın Chica burada. Ah burada da Freddy var. Dur. Ah! Foxy git. Git çabuk git. Foxy ne olur git bak. Flashlight'ım az. Balon Boy burada. Gitti. Çabuk. Aa, tamam tamam. Bonnie merhaba. Merhaba. Yok. Merhaba. O vent'te Chica var. Tamam hadi. Şu an saatin beş olması lazım çünkü şarjım. Oo Chica merhaba. Hello. Tamam. Foxy git. Ah saat beş hadi. Ne olur flashlight'ım az bak.
Foxy git. Tamam gitti. Çabuk ventlere bak. Vent'te oyuncak Bonnie var. Çabuk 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 hızlı. Bonnie burada. Ventlerde oyuncak Bonnie burada. Burada Bonnie var. Şu an çok seriyim. Çok iyiyiz. Flashlight'ım sıfır. Hayda. Birazdan flashlight basamayacağım. Hadi saatin altı olması lazım. Hadi oyuncak Bonnie git git git. Hay hadi. Koş. Çabuk. Aha! Öldüm. Öldüm mü? Ölmedim. Ölmedim. Yaşıyorum. Foxy git. Foxy git. Foxy Foxy Foxy. Foxy Foxy Foxy. De. Hayda. Su, taktım taktım taktım. Hadi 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 hadi. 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 Yes. Altı oldu. Son anda altı oldu bak. Evet geçtik hocam. Ve şu an ne oluyor? Bak Bonnie var. Yine FNAF birim mekanı biliyoruz. Chica var burada. Bonnie falan. Aa bakın Golden Freddy. Golden Freddy merhaba. Tamam. Şimdi gece dört. Gece dördü de geçecek, sonra video bitiyor. Aa. Evet arkadaşlar, e, Mangle burada. Aa, Mangle gitmiş. Mangle burada. Hayda. Foxy git. Allah rızası için git. Allah rızası için. Git. Tamam git. Lamba Lamboy burada. Mangle nerede? Mangle burada. <gasps> Yap yap. Eee ya var ya var ya ne kadar ailecek. O hem Mangle hem Foxy. O sıkıntı yok beyler. Hadi Foxy sen bir gitsene. Sen zaten hiçbir şey yapamıyorsun. Çabuk. Ah tamam. Ben o kadar hızlı yapıyorum ki her şeyi. Mangle burada. Mangle vent'e girdi. Şu an çok seriyim. O kadar seriyim ki şu an anlatamam size. Şu an aşırı seriyim. Vent'lere bak. Mangle orada. Çabuk. Şu an aşırı... Ee... What? Dur dur. Foxy dur. İki dakika dur. Hayda. Bu arada ben öldüm gibi geliyor bana. Foxy git. Bak Foxy sen flashlight'ımı çok götürüyorsun. O yüzden e, olmaz işte.
Girme lan. O Balon Boy vent'e girmiş. Sıkıntı yok. Hadi. Hay. Abi ya. Hayır. Öldük. Öldük ya abi. Abi Balon Boy. Ya abi ben Balon Boy'u görmemeyeyim diyeyim ya. Neyse. Gece dördü bak bu sefer gece dördü geçeceğim. Ben yanlışlıkla öldüm Balon Boy yüzünden. Evet arkadaşlar tekrardan başladık. Az önce şu Balon Boy budur yüzünden öldüm. Ya oha ya. Ah, Mangle burada. Mangle e hello me, e, neyse. Hadi Foxy git. Şu an otomatiğe bağladım bu arada. Tamam. Şu an hiç kimse yok. Ah. Aa, Chica burada. Ah bakın Foxy burada. Foxy. Oha! Mangle burada ve Freddy. Bir şey değil mi? Yanlış mı yaptık bir ban? Yanlış mı yaptım? Yanlış mı yaptık biz? Öyle geliyor bana. Hayda dur. Oo combo. Kombolar. Hadi git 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 git. Hadi yürüyün. Tamam gitti. Ya hemen geri gelme Foxy ya. Foxy değil de Mangle. Dur. Vent'lere bak. O Chica burada ve Bonnie burada. Sıkıntı yok. Sıkıntı var mı? Yok. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı finish. Ee, Rotting. Mangle vent'te. Ya Mangle zaten. O Foxy. Foxy gider misin? Flashlight'ım iki. Şarjım iki pardon. Aa! Mangle burada. Mangle. Mangle ve Chica. Mangle git. Tamam. Dur. Balon Boy. <gasps> Balon Boy geldi. Çabuk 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 çabuk. Dur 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 dur. Abi çok zor. Git. Tamam. Çabuk. Abi çabuk. Aa Chica. Chica sen çok kötüsün. Hadi Foxy'ye bakmam lazım. Foxy git. Foxy. Ne olur bak. Puppet üzerime atlayacak yoksa müzik kutusu bittiğinde. Aa, taktım taktım taktım. Hadi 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 Bonnie git git. Tamam. Çabuk doldur doldur doldur. Ben <gasps> taktım taktım taktım. Abi niye bu kadar zor Allah'ım? Aa Freddy burada.
Abi niye bu kadar zor? Git. Mangle. Freddy. Abi Freddy şu zorlu. Freddy zorlu. Ha abi çok zor. O Freddy merhaba. Merhaba. Hello. Hello. Abi Freddy çok sıkıntı. Abi çok zorlu ya. Bende kim var? Bonnie ve Chica. Bonnie ve Chica. Bonnie ve Chica. Abi Allah'ım niye bu kadar zor? Ah. Abi niye bu kadar zor? Allah'ım. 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 O. Ayda. Bonnie merhaba. Hello. Abi çok zor. Aşırı zor. Zorluk zor yani. Bonnie git. Bonnie diyorum. Foxy. Şu an şu an zorluktan ne yapacağımı şaşırdım o. Abi çok zor. Bak. Çabuk. Abi. Hayır. Gel çabuk hadi hadi hadi. Hadi Bonnie git al. Oyuncak Bonnie git. Git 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 abi. Çok zor. Ah! Mangle. Git. Mangle. Tamam. Ya niye ikiniz geliyorsunuz aynı anda? Söyleyebilir miyim? Hadi abi. Ne olur saat altı olsun. Amin. Dur. Git. Foxy git. Foxy git. Şarjım bir. Zaten. O Chica merhaba. Yes. Saat altı oldu sonunda. Ha, abi bu neydi ya? Arkadaşlar zorluğu gördünüz mü? Bir şey değil mi? Ben hayatımda böyle bir zor oyun görmedim. Yes yaptık ama. Yine aa bakın Puppet burada. Puppet hani maske taktığımıza rağmen bizi anlıyor ya. Şu an FNAF yedi mekanında Puppet var. Şu an bizim güvenlik olduğumuzu biliyor. Puppet. E, merhaba. Evet. Yes arkadaşlar sonunda geçtik şu gece dördü. İki geceyi geçtik aynı anda. Ve gece beşten devam. Neyse evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.